Sokak Seslerinde bugün şeytan ve hileleri hakkında konuşuyoruz. Ne zaman nefsani arzulara uyularak kalbin dünya sevgisiyle dolmasına izin verilirse, şeytan da kalbe vesvese verebilmek için fırsat bulmuş olur. Bunun aksine kalp Allah'ın zikriyle meşgul olunca şeytan uzaklaşır, yerini melekler alır. Fakat zikir yalnızca dille söylenen bir kelime olarak kaldığında, kalpte yer edinmediğinde şeytanı kaçırmaya yetmez. Bu nedenle gerçek zikre ulaşmaya çalışmak lazımdır. Evliya-i İzam şöyle buyurmuştur. Nice kalp var ki şeytan orduları tarafından işgal edilmiştir. Ahiretten yüz çevirip bütün sevgisini dünya nimetlerine veren, helal haram demeyen, dinin emirlerine aykırı iş işleyenler şeytanın vesvesesine yol açmış olurlar. Allah Teala nefsin boş istek ve hevesleri terk edilmedikçe şeytan ordusunun kalpten çekilmeyeceğini bildirmiştir. Böyle boş istek ve heveslerin olmadığı kalbe şeytanın giremeyeceği açıktır. Allahü Teala şeytana, benim gerçek kullarım var ya, senin onlar üzerinde hiçbir hakimiyetin yoktur buyuruyor İsra suresi altmış beşinci ayet-i kerimede. Gerçek kullar benliğindeki geçici isteklere uymayanlardır. Heva denilen bu geçici istekler ne dünyaya ne ahirete yarar. Sadece hayvani nefsin arzularıdır. Kalpten şeytanın fısıltılarını, yönlendirmelerini söküp atmak, o vesveseye yol açan hatalardan kurtulmakla mümkündür. Allah'ın zikrinden başka kalbe ne koyarsan şeytana yardımcı olur. Allah-u Teala kalbin ilacını bildirmiş ve ehli tasavvuf da zikri kendilerine silah etmiştir. Dünyada en çok zikredenler tasavvuf ehli olanlardır. Onların zikri bütün ümmeti Muhammed'in zikrinden fazladır. Kalbin her türlü selameti için Allah-u Teala'nın kamil kullarına bağlanıp onlarla birlikte Allah'tan af dileyip zikir dersi almak gerekir. Gerçi herkes kendi isteğine göre zikredebilir. Fakat kalbi şeytanların işgalinden kurtarmak için en doğru yol bu işin erbabının bilgisinden, tecrübesinden, yol göstericiliğinden istifade etmektir. Şimdi de mikrofonumuzu sokaktaki seslere uzatıyoruz ve bakalım şeytan ve hileleri hakkında bizlere neler söyleyecek.
Bu şeytan kimdir?
Vallahi onu aslında bizim içerideki sakallılar iyi bilir ya.
Bir melekmiş ama diyelim Allah tarafından kovulmuş. Kabul etmediği bazı şeylerden ötürü. Şeytan bir fesat karıştırıcı bir şeydir.
Vesvese vererek insanı yapmış olduğu ibadetleri, fakirlik korkusu vesaire böyle tafsilatlı yönlerden vesvese veriyor, vermekte. Onun vazifesi o.
Şeytan ismi var ama kimse tabii görmüyor ama o görmeden de kendi işlerini yapabiliyor yani.
Yani şeytana yaramazlık işte.
Bizim içimizde olan bir şey var.
İçimize giriyor. Mesela camiye gidiyorsun. Camide e, namaz kılarken aklına bin bir çeşit şeytanlık geliyor.
Bir yönden de ibadet yaptırarak hani amelini beğendirir. Hani sırf uzaklığından ziyade içinde de devam eder yani hilesi devam eder. Kesintisi olmaz. Ne zamana kadar?
Yani şeytan şerrinden ben Allah'a sığınıyorum. Bir. İkincisi mesela Ayet-ül Kürsi okumak. Yani Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerini okumak.
Şeytanın en büyük şeyi ibadet başta. Eğer Yüce Rabbimizin varlığına inanıyorsak onun şeyine uymamız gerekir. Ama şeytan sırası geliyor. Bunlara mani oluyor mesela.
İnsanın hani dini zayıf olduktan sonra
iyi bir arkadaşını sana e, iftira atmakla gösterebilir. Onu sana kötü gösterebilir. Aileni dahi kötü gösterebilir yani.
Hileler, tamam belki bunu yapan şeytan akıllarına giriyor. Ama insanlar öyle bir şey yapıyorlar ki şeytan bile aklına gelmiyor. Yani halk dilinde öyle diyoruz.
Şeytana uymamak için en azından sabırlı olmak, inançlı olmak en başta gelen bir şeydir. İnancı olan insan şeytana uymaz zaten. Önemli olan odur. Bence onun başında inanç geliyor. Bir besmele çektim mi, bir ne bileyim bir şey oldu mu? Yani şeytan genelde inancı zayıf insanlarla daha çok şey olur.
Genellikle kimlerle uğraşır? Dini adamlarla uğraşır. Zaten beynamazları kendisine çekmiş diyor. Bununla benim işim yok. Ben gider alimlerle uğraşırım, şonlarla uğraşırım, onlarla uğraşırım ki kendime çekeyim.
Kan, kan, kanacaksın, hani kanarsan yandın.
Adam namaz kılacak, ne diyor veya Aa, biraz sonra kılayım, biraz daha kılayım, biraz daha oturayım, biraz daha oturayım. İnsan ister istemez bu şeylerden vazgeçittirebiliyor yani.
Uymamak istiyoruz ama maalesef o bizi bırakmıyor.
E şimdi biz Müslüman olduğumuz için biz böyle düşünüyoruz. Mesela belki başkaları başka şey düşünüyor. Mesela bazı insanlar şeytana tapıyor. Yani onlar için de farklı bir şeydir, bir kimliktir şeytan.
O zaman ne diyoruz mesela, biz böyle yere dua edelim, şeytanı sevindirmeyelim veya namaz okunduğu zaman namaz kılıyorsa insan namazına gitsin ama şeytan diyorlar böyle inançlı insanları inancından vazgeçirmeye çalışıyor yani. Kazanmaya çalışıyor.
İnsanların kendilerine çeki düzen vermesi lazım ki şeytandan kurtulmaları için.
Ya ne yapması gerekiyor düşmemesi için?
E, namaz, dua. Bunları yapmak lazım devamlı.
Camiye mesela. Hani bu sohbet sohbetlere, Kur'an okunan yerlere.
Oralara gelmez mesela.
E yani biz diyoruz ki Allah tarafından lanetlenmiş, Allah tokası geçirilmiş boynuna, işte Allah'a secde etmediği için. Yani şeytan mesela nedir? Ateşten yaratılmış. Biz öyle biliyoruz en azından, bir varlıktır.
Aslında bir melekmiş, değil mi? Sonra kovulmuş. Bizim bildiğimiz onun ateşten yaratıldığını, kendisini öyle yani üstün gördüğünü, hatta Adem Aleyhisselam'a secde etmemiş diyelim.
Bu melek Allah-u Teala eskiden ibadet ediyormuş. E ondan sonra
o çamurdan ben ateşten yarandım diye öyle de kovulmuş duyduğumuz kadarıyla. Yani şeytanın her her kılıkta insana yaklaşma şeyi varmış abi. Her cisim bir yani varlık olarak.
Hani köpek de olur, kedi de olur. Hani insan da olur. Hani bir insan, hani biz, o da bizim gibi bir insan da olabilir yani.
Ama sen onu göremiyorsun işte, neye benzediğini bilmiyorsun. Ama bir şey gördük diyor rüyamızda. Diyorlar ki veya uyurken şurada dalmışım otururken e, korku, korkutabiliyor mesela. Her kılıkta gelebiliyor ama gerçek kılını veya suretini neye benzediğini veya nasıl bir şey, hayvan gibi mi, insan gibi mi, başka bir mahluk mu bilemiyorsun yani.
O mahlukatı ben bir şeye, dünyadaki herhangi bir şeye yakıştırmıyorum. Yani köpeğe bile yakıştırmıyorum ben onu.
Tarif edemem ki, şeytanın çeşit çeşit aklımıza giriyor.
Sadece düşman olarak biliyorum yani. İnsanoğlunun düşmanı.
Ee, bir şey bir takım halk arasında söylüyordu ama biz...
İblis diye biliyoruz biz de yani.
Ama genelde insanların hepsiyle de şey diyalog kurabilirler yani.
Fakirlik korkusu, dünyaya düşkünlüğü arttırır, hani yönelmek, rağbet ettirir, ahireti unutturur hesabı vesaire.
Mesela normalde oturuyorsun, canın sıkılıyor, içki içiyorsun. Canın sıkılıyor, mesela sigara içiyorsun. Hani yapmayacağımız bir şeyi bize yaptırıyor yani. Sonra biz onun yapılmayacağını idrak ediyorsun ama beynimizden çıkmıyor maalesef.
Hak yolu seçecek. Devamlı Yasin-i Şerifler okuyacak, kalbinde tesbih çekecek ki düşmesin.
Hani bir dua okursun gider yani.
Şeytandan uzak durmak için şeytan işler düşünmeyeceksin.
Dinimiz tam olursa şeytan da bizden biraz uzak kalır tabii.
Şimdi günümüzün dünyasında insanlar şeytanları geçmiş.
İnsanların yaptığı şeyler şeytanlıktır daha doğrusu.
Kendimiz ya, şeytan hem insan, insanlar kendi düşünüyor abi. Boş insan şeytan zaten.
Çünkü bütün kötülük insanlardan geliyor artık.
Ticarette geliyor. Her yönden ee, şeytan aklımıza giriyor. Mümkün olduğu kadar uymamak istiyoruz ama maalesef o bizi bırakmıyor.
İşte ailesini dahi katledebiliyor, öldürebiliyor. İşte karısını da öldürebilir. Her şey yapabiliyor. Şeytanın yapmadığı yani değil mi? Namaz yani inançlı olan kişiyi inancından vazgeçirmeye çalışıyor mesela.
Vallahi hilelerini ben bilmiyorum.
Kötü İşlerle uğraşan insanlarla daha çok içli dışlı olur.
Allah-u Teala'nın emrettiğini şeyi yaptırmamaya, yapmadığı şeyleri de yaptırmaya yönelik bir düşünce.
Hani zayıflığımızdan kaynaklanan bir şey. Şeytan tarifini yapamazsın. Bu bir gerçek ama sonuçta var olan bir şey.
Tabii şeytan her şey yapar.
Korkulur tabii, korkulmaz olur mu? Şeytandan korkarsın tabii.
Onun giremeyeceği yeri yok, her tarafa girer ama.
Mesela işte ne bu? Bu Nas suresidir, bu e, Felak suresidir, e, Ayetül Kürsi'dir.
Besmelemizi çekeceğiz.
Ben çekiyorum ben öyle bir şey olduğu zaman.